Evimize, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrardan vloga başlıyorum. Bugün günlerden 25 Mart Pazartesi. Biliyorsunuz ki uzun zamandır vlog çekmiyordum. Tekrar sizlerle başlamaya karar verdim. Yaşadığım olayları sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bugün tek değilim. Artık yanımda evimizin yeni üyesi var. Onunla da sizi tanıştırmak istiyorum. Onlarla derken niye öyle dedim bilmiyorum. Onunla da sizi tanıştırmak istiyorum. Şu şekilde. Bakın bu da bizim minik kızımız Niki. Gel, gel Niki'cim. Bak anneciğim. Bak anneciğim kim varmış burada. Ay kıyamam sana ben. Biraz oyuncu kendi. <laughs> Saklanıyor. Utandın mı anneciğim? Ay kıyamam sana ben. Bu şekilde ben şimdi çocuğu servise verdim. Aşağı indirdim, servise verdim. O okula gitti. Saat bu arada 8.30 civarı. Günlük işlerimizi birlikte yapalım istedim. İlk önce bugün pazartesi, bizim hafta sonu apartmanın iç kısmında boya oldu. Boyaların pislikleri bilirsiniz. Hani boya yaptıktan sonra çok temiz çalışmadılar ve boyacılar her tarafa boya döktüğü için bugün temizlikçi ablamız gelecek. Yardımcı ablamız gelecek merdivenleri silmeye. Onun için su koyalım. İlk işe su koymakla başlayalım. Gidelim suyumuzu koyalım. Bu şekilde salonumuz dağınık. Yorganın çarşafını çıkardım, sabah yıkamaya attım. Şu şekilde çarşafları falan topladım koltukların üzerinden. Şimdi bu pikeleri de falan yıkayacağım. Gördüğünüz gibi oyuncu burada. Oy annem benim. Şöyle orada biraz çamaşırlarımız kurumuştu. Onları katlayacağım. Dışarıda da şöyle bir sepet asmıştım. Sepet daha astım. Sonradan bakalım kurumuş mu? Evet kurumuş. Şöyle biraz şey yapalım. Şöyle İstanbul'da biraz rüzgarlı bir gün bugün. Biraz serin açıkçası. Sen mi geldin anneciğim? Gel içeri gidiyoruz. Gel. Gel. Gel Niki'cim. Hayatım. Ay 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 annem kuyruğuyla oynuyor.
Hemen şöyle pijamalarımızdan kurtulduk. Kalkar kalkmaz hemen üstümüzü değiştirmedim ben çünkü. Şimdi şöyle güzelce bu pikeleri katlayalım. Ondan sonra bunları çamaşır makinesine götürelim. Orada bir güzel yıkayalım. Gel.
Bu şekilde herkesin kıyafetlerini ayırdım. Bunları yerlerine yerleştireceğim. Bir tane eşofman gözüme çarptı. Bu bize ait değil. Yani ben hatırladığım kadarıyla bizde böyle bir eşofman yok. Bu aklıma takıldı, bu acaba kimin diye. Bunu bir soracağım. Ayırdım. Geçenlerde bizim yeğenimin arkadaşı gelmişti. Üzerini değiştirmişti burada. Üzerine bir şey dökülmüştü. Belki onun olabilir diye. Onu şöyle bir ayrı koydum. Onu soracağım. Hızlıca bunları bir yerleştireyim. Hemen mutfağa geçelim. Salonumuzu bu şekilde topladık. En son tüm evi süpüreceğiz. Şöyle. Burada yeğenimin buhar makinesi var. Hava makinesi var. Bu ara biraz fazla grip oldu ve 1,5 ay boyunca sürekli tedavi aldı. O yüzden hemen böyle salonun baş köşesinde duruyor. Bunlar da yeğenimin güzel yastıkları. Bakın burada da kızım uyuyor. Böyle güzel oyuncakları var. Bu şekilde kafesinin kapısı açık. İstediği zaman giriyor, istediği zaman çıkıyor. Şu an uyuyor. Biraz erken kalktı çünkü sabah. Burada da salonda sehpanın üzerine şey ayarladık. Kızımızın bakım malzemelerini ayarladık. Bu ara biraz fazlaca bakıma ihtiyacı var. Daha çok küçük, çok minik yani. Bebek olduğu için bir takım bakım malzemeleri, işte göz temizleme, kulak temizleme, işte e, yüzey temizleyicisi, işte bununla onu temizliyoruz, kaşıyoruz falan şu tarağıyla. Şurada küçük bir maması var. Bu şekilde buraya öyle dizdik hemen elimizin altında olsun diye. Buradan kolaylıkla alıp hemen halledebiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi böyle salonumuzu toparladık. En son dediğim gibi süpüreceğim. Bütün evi süpüreceğim. O yüzden süpürme işlemini en sona bırakıyorum. Zaten dünden kardeşlerim, ablam falan sağ olsun. Hep birlikte evi temizlemiştik. Yani evimiz normalde dip köşe temiz şu an. Göründüğü üzere. Sadece üzerinden böyle toz falan alacağım. O şekilde. Hadi mutfağa gidelim şimdi. Mutfaktaki işlerimizi halledelim. Kızımız da burada güzelce uyusun. Evet, şöyle masamın üzeri biraz karışık. Bu şekilde sahura kalktık. Sahura kalktığımızda zaten bulaşıklarımızı toplamıştık. Şurada çocuk kahvaltı yaptığı tabak falan var. Ocağımı sildim güzelce. Sahurdan sonra bulaşıklarımı da attım. Sabah topladım hepsini attım. Şimdi güzelce makinem de çalışıyor. Böyle her yeri bir süpürelim, silelim. Bu arada Müge ablamı izliyorum şöyle.
Kadına bayılıyorum. Çok güzel program yapıyor. Biz işimize devam edelim. Bir yandan gözümüz orada, bir yandan işlerimizi halledelim. Minik kızım da kucağımda uyuyor böyle. Minicik elleri var. Şöyle güzel bir ıspanak yemeği yaptım. Pirinçli. Bu şekilde akşam iftarda inşallah beraber yiyeceğiz. Yanına güzel bir şöyle bir salata yapacağım. Sarımsaklı yoğurt. Bu şekilde iftarımızı açacağız inşallah. Evet, biz şimdi iftarımızı açtık. Yemeğimizi yedik çok şükür. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Allah herkesin de orucunu kabul etsin. Bulaşıklarımızı da topladık. Çok şükür. Şu şekilde çayımızı içiyoruz. Şöyle. Tabii orada eniştemi gösteremiyorum orada. Şöyle. Hep birlikte böyle çayımızı içiyoruz. Bize afiyet olsun. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.